Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bugün çok çılgın bir video çekeceğiz. Bu videoya ne kadar like gelirse o kadar elmas harcayacağım. Dur bir dakika, dur dur, hop hop hop. Biraz fazla gaza geldim, bir saniye dur. Şimdi ben deliyim, siz benden deli çıkarsanız ben yanarım burada. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bir like bir elmasa eşit değil de 2 like'ı bir elması eşitleyeceğim. Bu videoya ne kadar like gelirse onun yarısı kadar elmas harcayacağım. Örnek veriyorum, 5000 like mı geldi? Bir sonraki bölümde 2500 elması harcayacağım. Sallıyorum 10.000 like mı geldi? Direkt 5000 elması şak yapıştıracağım.
Şak.
Bu yine tamamen sizin elinizde. Ne kadar çok like gelirse o kadar fazla elmas harcamayı düşünüyorum. Bir çılgınlık yapmak istedim. Bunlar hepsi meraktan arkadaşlar. Fazla merak da iyi değildir biliyorum. Bu arada bu video fikri şimdi aklıma geldi. Dedim ana neden böyle bir şey yapmıyorum? Hemen kamera kaydını açtım. Ekran kaydını açtım ve hızlı bir şekilde videoyu giriş yaptım. Şimdi gerisi artık sizde. Topu size pasladım arkadaşlar. Bugün yine inşaatçılarımızı çalıştıracağız. Elmaslarımızı yine en mantıklı şekilde minimal harcayacak şekilde harcayacağım. Çünkü bir sonraki bölümde büyük ihtimal top atacağım, ben biliyorum. Laboratuvarımız boşa çıkmış, gayet güzel. Bu arada bakın bakın, barbarlan okçumun seviyesine bakın. 7 yapacağım barbarımı burada. Şöyle yapıştırıyorum hiç düşünmeden, hemen ardından şöyle bir tane de araştırma iksiri yapıştırdım. Bu süreyi 2 gün 11 saatten 1 gün 11 saate düşürmüş olacağız. Bu gayet güzel olacak. Şimdi gelelim buraya. Aga sana 4 milyon iksir gerekiyor. 4 milyon iksir. Bu arada taş kutusu severiz. Şunları bir dakika elmasa çevirebilir miyim? Diyeceğim de şurada kayalar var. Oo. Acaba bunlara mı harcasam bilemedim. Yani bir tane engel küreğim var. Çok da işe yarayacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Şöyle elmaslar da gelsin. Oh oh, yarasın yarasın yarasın. Şöyle bir tane de ağacımız burada var. Onu da kaldır aga. Ve en sevdiğim, en sevdiğim kısım 25 taşımız da geldi. Gayet güzel. Şöyle şuraları da bir kaldıralım. Elmas sayımızı ciddi arttırdık bu arada. Şimdi gelelim buraya. Buradan da hemen hızlandırma yapacağım. Mutlaka arkadaşlar bu inşaatçı üstündeki çalı çırpıları kaldırın. Ciddi elmas kazanabilirsiniz buradan da. Şöyle bir bas aga, bas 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 bas. Gayet güzel, tüm çalı çırpıları da kaldırdım. Şu an 15.817 elmasım var. Herhangi bir görev var mı? Herhangi bir görev yok ama yakın zamanda bir sürü görev bitireceğim. Onu biliyorum. Şimdi gelelim buraya. Burada ise hızlı bir şekilde son savunma binamı dikeceğim. Çünkü 6. inşaatçıyı da almaya çalışıyorum bu seride arkadaşlar. Şöyle bir yapıştırdım gitti. Seni de bassam mı aga? Şimdi laboratuvarda basabileceğimiz bir şey var mı? Laboratuvarda basabileceğimiz pek bir şey yok. O yüzden seni basmayacağım. Basmayacağım, hayır. O zaman burayla işimiz bitiyor. Zaten arkadaşlar bu savaş makinesini bir an önce açmam gerekiyor. O yüzden inşaatçı binamı 5. seviye atmam lazım. O yüzden odaklanacağım. Ana binalar var. O yüzden buraya geçeceğim. Şimdi gelelim buraya. Burada neler yapabiliriz? Bir dakika, 2 yazıyor. Burada ne bitirmişiz? Abi 1 milyon altın yapıştır. Lazım zaten. Şimdi şuradan aga bir kraliçeyi yatırabilir miyiz? Gayet güzel. Şimdi kral için ne kadar istiyor? 33.000. 27.000'imiz var. Onu ayarlayacağım birkaç saldırıda. Burada iksire çok ciddi bir miktarda ihtiyacım var. Burada bir şey var mı? 350.000. Bunu da alıyorum. Gayet güzel. Şimdi 25 taşa şuradan bir tane daha hızlandırmamı aldım. Bu arada arkadaşlar kullanıyorum bunları. Yani yakın zamanda da şansımıza görev merev yok. Yoksa o görevleri de falan bitirecektim. Şimdi Bizim iksir önceliğimiz olacak. Kara iksir de zaten arkadaşlar ardından gelir diye düşünüyorum. Bak şöyle 1, 2, şöyle birkaç tane yolla aga. Şuradaki altınları da alalım abicim. Gelmişken altınları almasak olmaz. Şimdi şuradaki kara iksiri nasıl alabilirim onu düşünüyorum. Şöyle bir atlama atarsam. Şöyle göndersem, öfke büyüsüyle taçlandırsam, şu noktaya da bir atlama. Zor bakayım. Heh, kara iksire geldiler, süper. Bir tane öfke büyüsü atayım şöyle. Belediyeyi de aldık mı? Vallahi aldık. Gayet güzel. Şimdi burada birazcık var. Abicim depolara hiç girmeye gerek var mı? Hiç girmeye gerek yok. Kara iksir gayet iyiydi bu arada arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde diğer saldırıya geçelim. Agalar burada çok tatlı bir köy var. Direkt şurayı iki tane bırakacağım. Ondan sonra 3 tane buraya bırakacağım. Buralarda bir tane bıraksam yeterli. İki tane bırak. Buraya bir dakika dur. Şuradaki depoyu almadan kara iksire gidemeyeceğiz. Bir tane gönder. Buradaki sinsiler sadece kara iksir deposunu alabildim mi? Gayet iyi, süper ilerliyor. Şuralara birer tane yollayayım. Çünkü sinsi goblinlerimin önünü açmam gerekiyor. Şöyle hop 3-4 tane yolladım buradaki klan kalesine. Şöyle birkaç tane daha yollayalım. Birkaç tane de buraya. Şimdi belediyeyi nasıl alabiliriz? Bir öfke büyüsüyle taçlandırıp alabilir miyim? Bence alabilirim. Şöyle depoyu da aldık. Gayet güzel. Birkaç tane daha gönder. İki tane daha gönder. İki tane daha gönder. Gayet iyi ilerliyoruz. Şöyle 2, 2. Tamamdır. Gayet iyi. Şuradaki altını da aldık mı? Tamamdır aga. 10 numara 5 yıldız oldu. Süper. Süper. Şuradan savaşı bir bitirebilir miyim? Hem yıldızımızı da almış olduk, hem altınımızı almış olduk. Bu miktarlar da gerçekten muazzam arkadaşlar. Hiç az miktarlar değil. Bilginiz olsun. Ve ta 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 tan. Şimdi burayı da bir alabilir miyiz? Bu arada kralı basabilecek kadar kara iksiri de toparladım ama yine alacağım. Şöyle bir tokmağı yolladık. Birkaç tane gönder. Bir öfke büyüsü. Tamamdır, orasını hallederler. Şimdi bir atlama büyüsünü tam şu noktaya göndereceğim. Şöyle birkaç tane yolla. Birkaç tane yolla aga. Bir öfke büyüsüyle taçlandıracağım. Koruyucuyu havadan değil. Ol bu. Heh. Ha, geçmiş olsun. Şimdi hızlı bir şekilde buraları almam gerekiyor. Böyle birkaç tane buradan, birkaç tane buradan yolla aga. Şöyle yolla. Allah bak. Atlamanın süresi dolduğu zaman niye böyle gözüküyor ya? Hemen böyle bir anda kesilsin. Ben de ona göre atacağım belki goblinciklerimi. Nasıl yapabiliriz? Bir atlama daha gönderirsem ve şu noktayı bir öfke büyüsü yollarsam neden olmasın? Şöyle gayet güzel ilerleyin bakayım. İlerle ilerle ilerle. Şu birkaç tane daha yolla. Güzel. Birkaç tane daha yolla aga. Süper. Şuradaki depoyu alır mıyız? Hadi. Hadi. Aldık vallahi. Efsanesini, süper. Çıkışımı verebilirim. 10 numara 5 yıldız. Hem kara iksir aldık hem iksir aldık aga. 2,5 milyonumuz oldu. 4 milyon yapıştırdı mı koruyucuyu da basacağız. Kral zaten sen hiçbir şey yaramıyorsun. Bas. Bas, kral da bastık, süper. Şöyle enerjimizi tümünü ganimet harcamaya, ganimet toplamaya harcıyorum. Şöyle eşleşme bul diyeceğim.
Oo, bir dakika. Ya da olmaz, yok aga. Şimdi dostlarım burada güzel bir iksir var. Bir 700 bini buradan bakalım cukkalayabilecek miyiz? Bir de 7000'e kara iksir veriyor. Şimdi şuradan bunu yolladığım takdirde bir de koruyucuyu göndersem, tamam mı? Böyle birkaç tane yolla. Şimdi şu noktayı biraz fazla göndereceğim. Orayı hızlı bir şekilde alsınlar. Bu noktayı biraz fazla sinsi göndereceğim. Gayet güzel, birkaç tane daha gönder. Şöyle serpelim aga. Koruyucunun özelliğini yapıştırıyorum. Şöyle en azından biraz daha tokma iyi kullanabilmek için, biraz daha hayatta tutabilmek için şöyle birkaç tane daha sinsi yollayalım aga. Kara iksir var burada. Kara iksir burada da var. Şöyle göndersem tamam. Duvara gidiyor, böyle birkaç tane yollayalım. Elimizde son 8 tane kaldı. Şuradaki depoya ikişer tane gönderdim. Bir iki tane daha gönderdim aga. Gayet güzel. O depoyu alırlar. İki tanesi alırmış zaten lan. Neyse. Şimdi bakalım. Nasıl yapabiliriz? 4 tanesini buraya gönderirsem eğer zor. En iyisi bence harcamamak. Çıkalım aga, çıkalım. Gayet güzel. Burada kara iksirimizi de almış olduk. Süper. Şu tekrardan bir hızlı eğitim diyeceğim. Büyü yok ya. Aga şöyle hızlandırma mı yapsam? Veyahut bir dakika, 4 yazıyor burada. İnşaatçı X aga be. Buradan altın iksir verdi ama inşaatçı üzerinden verdi. Oha oha. Lan 1, 2, 3. Arda arda başkent madalyası altını koymak nedir lan? Çok saçma olmuş bence ya. O zaman şöyle yapalım. Şuradan bir yapıştırdım iksirimizi. Gayet güzel, madalyaları kullanmak istemiyordum ama yapacak bir şey yok. Şuradan basıyorum. Gayet güzel. Bir daha bir tane kaldı ya. Ona da en pahalı, bakın en pahalı binamı basmak istiyorum. Altında şu an basabileceğim. Abi X ay mı var lan şu an? 4.9'a. 6 gün sürüyor. 6 gün sürüyor. Onun yerine şunu bassam daha mantıklı değil mi lan? Evet, 5 gün sürüyor. Yani bence daha mantıklı. Bana öyle geldi. O zaman şöyle iksirimizi tam dibine kadar kullanalım aga. Şöyle bunları da bastım 7. seviye. Daha var. Abicim tanesi 50.000. Çok ucuz. Bas, sudan ucuz aga. Sudan ucuz. Şöyle basalım. Şu toplu bir şekilde bassam ne kadar tutar? Ne kadar tutar? 250.000 yapıştırdım. Toplu bir şekilde bas. 450.000 istiyor. O zaman 1-2 duvar kaldır aga. 400.000'i yapıştır. Süper. En azından biraz da duvar basmış oldum arkadaşlar. O da aradan çıkmış oldu. Güzel. Şimdi şuradan geliyorum. Basacağımız X'ay da aslında ucuzmuş yarı fiyatına. Biraz daha duvar basabiliriz gibi geldi bana. O zaman şöyle bir şey yapsam. Şunu etkin olarak ayarlayalım aga. Şöyle toplu bir şekilde şunu bassam 1,5 milyon değil mi? Yapıştır gitsin. Peki şunu da bassam ne kadar sürer? 1,5 milyon. Bunu da yapıştır gitsin. O zaman bunu da yapıştırıyorum. Gitti, gayet güzel diyecektim. Ben hızımı alamıyorum agalar. Ben hızımı alamıyorum. İlla bana şuradan altını aldırtacaksınız ya. Bana acaba belediye mi bassam lan? Daha mantıklı geldi nedense şu an bana. Belediye basmak daha mantıklı. Boş ver. Boş ver X'e. Yapıştır gitsin belediye. Şimdi gelelim buradan 1, 1. Peki bu videoyu ne zaman, bir sonraki bölümü ne zaman çekerim? 2. Bekle aga. Şöyle iki tanesini bastım. Gayet güzel. 20 saat en azından aradan çıkartmış olacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben o bir inşaatçıyla var ya, ben burayı döşerim ha. Harbiden diyorum, ben buraların hepsini basarım baya baya. Çünkü her bir yükseltme 3 saat, 5 saat, 6 saat. Bu civarda sürdüğü için çok da beni yoracağını düşünmüyorum. Acaba diyorum bir taşla daha inşaatçı iksiri mi alsam düşünüyorum.
285 ya da vazgeçtim, almıyorum. Onun yerine gider iki tane daha buradan eğitim iksiri alırım. Daha karlıyız aga. Neyse, bu videoyu da burada bir virgülleyelim. Aslında bu videonun asıl bir amacı da iddiaydı. Bir iddia attım ortaya, bakalım ne kadar like gelecek. O kadar gelen like sayısının yarısı kadar da elmas harcayacağım. Bay bay, bitti video. <laughs>